Çevir abi, dur ulan. Kırıldı amına koyayım. Gaming T R dedi ki baba dedi sen dedi böyle Skylines oynuyorsun, simülasyon oynuyorsun falan. Dediler ki sana dedi daha bir bilgisayar yapalım hani. Daha yüksek F P S oyun onları. Kasmasın dediler. Dedim ki neden olmasın? <laughs> Bilgisayarı millet ter attı böyle uğraştı. İş bitti hayırlı olsun dediler. Sonra dedim ki ulan bunun akşam bir House Flipper oynarım <laughs> dedim. Moralleri bozuldu. Arkamdan ne sövmüşlerdir ya. Neyse. Bunun detaylı videosunu çekeceğim arkadaşlar, izlersiniz.